Alanya'da arıcılık çalıştayı düzenlendi. Alanya Kültür Merkezi'nde düzenlenen çalıştaya Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği Genel Başkanı Ziya Şahin, Alanya İlçe Tarım Müdürü Mehmet Rüzgar, Alanya İlçe Orman Müdürü Yücel Sönmez, yanı sıra alanında uzman profesörler ve farklı bölgelerden gelen birçok arıcı vatandaş katıldı. Çalıştay'da arıların dünya habitatındaki önemine değinen Genel Başkan Ziya Şahin, iklim değişikliği ve fiyatlarla beraber Türkiye'deki arıcılığa da değindi. Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği Genel Başkanı Ziya Şahin, iklim değişikliği ve artan maliyet fiyatları sebebiyle Türkiye arıcılığında tehlike çanlarının çaldığına dikkat çekerek bizim bu kış arılarımızı beslememiz gerekiyor. Bu iklim değişikliği ve fiyatlarla beraber Türkiye arıcılığı ciddi bir çan çalıyor dedi. Küresel iklim değişikliğinin önemine vurgu yapan Şahin, bu değişikliklerin arıcılık ve tarımı nasıl etkilediğinin ortaya konulması gerektiğini söyledi.
Şunu ifade etmek istiyorum. Küresel iklim değişikliği veyahut da iklimsel değişiklikler deyip de bunu bir kenara koymayalım. Bizim arıcılık dünyamızda, bizim tarım dünyamızda küresel iklim değişikliğinin neleri var, neleri yok. Bunları bir ortaya koymamız lazım.
Çalıştay'da konuşan Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel de Çalıştay'ı bölge halkı olarak çok önemsediklerini, iklim değişikliği sebebiyle meydana gelecek olumsuzlukların herkesi ilgilendirdiğine dikkat çekti. Yücel, tarıma ve arıcılara her türlü destek verdiklerini ve vermeye devam edeceklerini vurgulayarak sadece arıcılara iki bine yakın kovan dağıttık. Biz bunun sadece arıcılara destek olmadığını, ekolojik dengeye bir katkı sağladığını gördük ve ekolojik dengeye katkı sağlayabilmek için aynı yardımlarımızı devam ettirmeye çalışacağız dedi.
Yapıldığı şehirlerden biri olan Alanya aynı zamanda bir de tarım bölgesidir. Tarımı tehdit eden iklim değişikliği aynı zamanda ise arı popülasyonunu da etkilemektedir. İklim değişikliklerinin etkisini en aza indirmek için çalışmalar yapmak ve projeler üretmek, tarımı ve üreticilerimizi desteklemek hepimizin görevi olduğunu düşünüyorum.
Çalıştay'da konuşan bir diğer isimse Mehmet Rüzgar oldu. Rüzgar, Alanya'mız tarım turizm sektörünün iç içe geçtiği çok ciddi bir alan. Bu kapsamda tüm arıcılarımıza da bakanlık olarak çok ciddi desteklerimiz de söz konusudur diye konuştu. Daha sonra Çalıştay'da alanında uzman profesörler tarafından sunumlar gerçekleştirildi. Sunumlardan sonra panelde ise soru cevap şeklinde tek tek arıcıların sorularına yanıt verildi.
Tabii Antalya bölgesi olarak ve Alanya'mızda dahil olmak üzere çok e, çeşitli bir e, bitki florasına sahibiz. Ve Manavgat'taki ve Alanya'daki, Gündoğmuş'taki, Akseki'deki diğer hem bitkisel zarar olan hem hayvansal zarar olanlar da olmak üzere arıcılarımıza da zarar olanların bütün zararlarını hem nakdi hem de kovan olarak e, verdik. Hem il müdürlüğümüz kovan olarak verdi hem belediye başkanlığımız kovan olarak bütün kovanlar karşılandı. Ve üstüne bakanlık olarak da nakdi yardımı yaptık bütün arıcılarımıza.
Yetiştiricilik, yani arı yetiştirme ve ıslahı benim ana konum o.